Batı'dan kanun almakla ilgili bir soru var. Biraz uzun yazılmış, okumak yerine hemen söyleyeyim. Batı'dan kanun almakla hukuk almak arasında bir fark var. Ve Batı'nın kanunlarının hepsinin yanlış olduğunu varsaymakla bazılarının doğru olabileceğini, ilme isnat edebileceğini varsaymak da iki farklı görüş. İlim Çin'de de olsa alınız meşhur bir prensip olduğuna göre Batı'nın elde ettiği bir ilim olarak Batı'nın bazı kanunlarının faydalı olabileceği varsayılabilir. Hangi konularda? Elbette İslam'ın temel naslarıyla çelişmeyen ve teferruata dair konularda. Yoksa Kur'an ahkamına aykırı olarak Batı'dan kanun almak elbette yanlıştır. Yanlış olduğunu söylemeli ve düşünmeye devam etmeliyiz. Batı'nın her şeyi yanlıştır diyenler bizce yanılıyorlar. Bediüzzaman'ın bakış açısına göre her şeye olduğu gibi Batı meselesine de tasnifçi bakmak lazım ve bu tasnifte, bu sınıflandırmada iki Batı var. Bir, iki Avrupa var ya da öyle söyleniyor ama Avrupa ve Amerika'yı da dahil edersek iki Batı var. Bir, vahye istinad eden ve insanlığa faydalı neticeler üreten, gerek sosyal hayatta gerek teknik buluşlar yönüyle insanlığa faydalı şeyler üreten Batı, elbette onunla birçok şeyi paylaşabiliriz. Alıcı da olabiliriz, verici de olabiliriz. İkincisi de hürriyeti kötüye kullanıp, hürriyeti sefahat olarak gösterip, görüp, insanlığa fayda değil, daha çok zarar veren ikinci bir Avrupa fikri var, bir Batı var. Elbette ondan uzak durmalıyız. Bu yönden bakıldığında yine sorunun devamı sayılacak ikinci bir soru olarak sorulmuş. Avrupa Birliği meselesinde de biz şöyle düşünüyoruz. Avrupa Birliği'ne taraftarız, girmeliyiz. Ama bir şey almak için değil, bir şey vermek için girmeliyiz. Hele para almak için, ekonomik fayda elde etmek için girmek bizim aklımıza bile gelmez. Çünkü ekonomi sonraki meseledir. İktisadi fayda çok küçük bir faydadır. Asıl mesele Batı'dan bilhassa Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde alacağımız en önemli fayda Bugün Batı'da gelişmiş olan, Batı'dan almak belki bize ar geliyor ama netice itibariyle insanlığın ortak değeri ve malı durumunda olan insan hakları teorisi ve insani değerlerdir. Bunlar aslında İslamiyet'in kendi öz malıdır. Diğer bir soruyla da böylece bağlamış olayım. Adalet-i mahza, adalet-i izafiye meselesi Risale-i Nur'da çokça vurgulanan önemli bir adalet teorisi meselesidir. Bilerek anlatmadım, soru cevap faslında soru üzerine bu konuyu konuşalım diye. Azılı bir katil, bir terörist, yüzlerce kişiyi öldürmüş, öldürtmüş birisi. Hasbelkader yakalanıyor, yargılanıyor, idama mahkum oluyor. İdam edileceği gün fırsatını buluyor, bir rehineyle beraber kaçıyor. Sınırdan geçmek üzere, yanında rehine var. Önümüzde iki ihtimal var. Karar vereceğiz. Siz, biz karar vereceğiz. Bu bir adalet kararıdır aynı zamanda. Ya rehineyi feda edeceğiz ve katili yakalayıp cezalandıracağız. Böylece ölenlerin kanı yerde kalmamış olacak. Böylece katil kaçtığı ülkede cinayetlerine vesairesine devam edememiş olacak. Ama rehineyi feda edeceğiz. Ya da ikinci ihtimal, rehineyi kurtaracağız ama katilin kaçıp gitmesine, cezasız kalmasına ve belki yeni suçlar işlemesine göz yumacağız. Hangisini yaparız? Bizim 1000 yıllık taklit dönemimizin yanlış adalet teorisi, devletin devam ve bekası için fertlerin hayatı kendileri istemese de feda edilir diyor. Ve bu adaleti izafiye perdesi altında diyor Bediüzzaman, çok zulümler işlene gelmiş. Hatta beşikteki bebekler masum ya. Bebek yani. Katledilmiş. Niye? Büyürse devlet bölünür. Hele bir büyüsün. Bir suç işlerse cezalandır. Yok, şimdiden biz öldürelim. Ne müthiş bir vahşet. Adalet perdesi altında zulüm. Oysa Batı'nın bugün geldiği noktada ulaştığı adalet anlayışı diyor ki, sen rehineyi kurtar, eldeki kuş daldaki kuştan iyidir. Bırak katil gitsin. Zaten o katili katil yapan senin rehineyi feda etmendi. Bugün dağa çıkan teröristin terörist olmasının önemli bir sebebi var ey millet. Eğer devlet adil olsa niye insanlar dağa çıksın ki? Yanlış anlamayın. Dağa çıkmakla iyi yaptı demiyorum. Ama biz de kendimize çeki düzen verelim.
Biz o rehineyi korursak şundan emin olabiliriz. O katil bu devletin rehineyi koruduğunu görür, kaçtığı yerde pişman olur, döner gelir der ki ey devlet ben seni yanlış anlamışım. Tövbe ediyorum. Bunun örneklerini Batı'da biz gördük. Yine bir başka sorunun cevabı olacak. Milliyetçilik belasıyla boğuşan Batı'nın o beladan kurtulması sırasında yaşadığı iç problem ve çözümlerle ilgili olarak İspanya, İrlanda ve benzeri örnekleri biliyoruz. O örneklerin hepsinde devlet adalete döndü, teröristler terörden vazgeçti. Eğer Türkiye'de terörü bitirmek gerçekten istiyorsak birinci şart, ön şart devletin yeniden adalet-i mahzaya dönmesidir. Yani devletin devam ve bekası için fertler feda edilebilir anlayışından vazgeçmektir. Bunun ön şartı yine <coughs> özür dilerim. Diğer bir soruda da sorulmuş olan bir hususla ilgilidir. Devletin adaletini devam ettirmek istiyorsak devletin demokrasiye ve hürriyete verdiği değer çok önemlidir. Hürriyetin birinci manası elbette muhalefet edebilme hürriyetidir. Onun için muhalefetini sevmeyen gerçekten adil bir iktidar olamaz diyoruz. Muhalefetle arasında bağ kurmayan gerçekten adil bir iktidar olamaz. İktidar hep kalsın, bizi ilgilendirmez. Bir parti iktidara gelmiş, başarıyorsa hep kalsın. Millet oy veriyorsa saygı duyarız. Elbette herkesin bir tercihi var, bizim de bir tercihimiz var. Ayrı bir konu. Ama zulümle iktidarda kalınamaz. İlim ve adaletle iktidarda kalınır diyor Bediüzzaman. İlim ve adaletle. İlim ve adalet diyor, devleti ömrü ebediye mazhar eder. Kıyamete kadar yaşayacak bir devlete dönüşür. O devleti elde tutan, o iktidarı elde tutan da ilme ve adalete istinad ettiği sürece ve istinad ettiği kadar yaşar ve hayırlı icraat yapar. Diğer bir soru buna bağlı olarak dil meselesi de çözülmüş oldu. Elbette din hürriyeti gibi dil, lisan hürriyeti de mühimdir. İman hürriyeti gibi lisan hürriyeti de gereklidir. Devletin Kürtlere ve diğerlerine bu manada hürriyetini tanıması bir mecburiyettir. Dışarıda dağıtılan, satılıyor mu dağıtılıyor mu bilmiyorum o küçük cep kitapları. Onlarda konuyla ilgili epeyce bir cevap var. Soruyu soran arkadaşımız o kitaplardan alır okursa sanıyorum cevaplarını orada bulacaktır. Mevcut hükümetin adalet anlayışı nasıl buluyorsunuz diye bir soru var.
Hükümetler iyi de yapar, kötü de. Yanlış da yapar, doğru da. İnsanlar gibidir. İnsanız, günahımız da var, sevabımız da var, değil mi? Hükümet de öyledir. Esasen hükümet yanlış yapmak için değildir. Hükümet doğruyu yapmak içindir. Ama buna rağmen yanlış şeyler yapmaz mı? Yapar. Hükümetin eleştirdiğimiz kısmı daha çok yapmak isteyip yapamadıkları ile ilgilidir. Yapıp başardıklarını alkışlarız, tebrik ederiz, Allah razı olsun. Ama yapamadıklarında eleştirimizi sürdürürüz. Ve maalesef bu konuda bizim olaya baktığımız gözle bakanlar için konu son derece nettir. Türkiye ideolojiden uzak demokratik bir devlet ve toplum anlayışına maalesef geçememiştir. 13 yıldır anayasanın başlangıç kısmını değiştiremedik. Oysa 12 Eylül Anayasası'nın başlangıcı, hani bugünlerde birilerinin değişmez, mümkün değil falan dediği başlangıç 1995'te ve 2001 yılında iki defa değişti. İki defa iyileştirme yapıldı. İkisi de Avrupa Birliği süreci sayesinde yapıldı. Ve ikisi de koalisyon hükümetleri döneminde yapıldı. Ve ilginçtir. İkincisi 2001'de yapılan 28 Şubat hükümetleri diye bugün herkesin haklı olarak belki de yani kızdığı iktidarlardan birinin döneminde yapıldı. Ama ikisi de nasıl yapıldı biliyor musunuz? Mecliste çok önemli bir mutabakat sağlandı. Konsensüs neredeyse elde edildi ve öyle yapıldı. Bugün maalesef o meclisten uzağız. O meclisten uzak olduğumuz gibi o milletten de gittikçe uzaklaşıyoruz diye korkuyoruz. Bölünme kaygısıyla, bölünmüşlük duygusu içinde yaşamak kaygısıyla yaşıyoruz. Birçok sorunun cevabı böylece gelmiş olacak. Bir insan, muhterem cemaat, muhterem misafirler, bir insan camiye gidip namaz kıldıktan sonra ben bu namazım kabul oldu mu acaba diye dönüp imamın yüzüne bakar mı? İmam filancanın tarafındaysa bu kavgada, filancanın tarafındaysa, yani benim karşımdaysa onun kıldırdığı namaz namaz değil. Ben bu namazı yeniden kılmam lazım diye düşünerek yaşanabilir mi? Ama bugün bu noktaya getirildik. Evet. Evet, insanımız maalesef bugün bu noktada. Ben onun arkasında namaz kılmam. Yok, ben de onun arkasında kılmam. Biz ikisini de arkasında kılarız. Biz ikisini de mümin biliyoruz. İki tarafı da mümin ve kardeş biliyoruz. Ama biz biliyoruz ki bu dünyadan öbür tarafa günah da götürüyoruz, sevap da. Biz istiyoruz ki ikisi de sevabına devam etsin. İkisi de günahtan uzak kalsın ama birbirini kırarak, dökerek nasıl olacak da günahtan uzak kalacağız? Ha, herkes sınırını bilsin. Elbette bürokrat bürokratlığını bilsin. Siyasetçinin işine karışmasın, haddine.
Ama siyasetçi de bu benim niye işime karışıyor diye düşünsün. Niye işine karışıyor? Çünkü zamanında ortaktın, beraberdin. Beraber yürüdün sen bu yollarda. Ne oldu da sonra? Ha. Onun da hesabını biz sorarız. Ne olduğunu biz biliyoruz. Gayet de iyi biliyoruz. İktidar denilen şey insanı bozuyor, yozlaştırıyor. Gerek bürokratik iktidar, gerek siyasi iktidar. İşte o yüzdendir ki Bediüzzaman ısrarla ve ısrarla diyor ki din hizmeti yapmak isteyen devletten uzak dursun. Topuzla hizmet bu zamanda faydadan çok zarar veriyor. Topuz dediği devlet topuzu, iktidar, güç, kuvvet. Asıl hizmet diyor, ivazsız garazsız hakiki hizmet nur ve nasihat göstermekle olur. Biz kavganın dışındayız. Arayı bulmaya çalışıyoruz. Arayı bulmaya çalışıyoruz. Fakat arayı bulmak çok zor. Niye biliyor musunuz? Kavga edenler bir taraftan yumruk yiyor. Arada kalanlar iki taraftan birden yiyor. Böyle kötü bir pozisyonumuz var. <laughs> Tam dediğini yapmadık, tam istediğini söylemedik diye iki taraf da bize vuruyor. Ya niye arkadaş? Ortada kalmak da bir tercihtir. Yok, ortada kalma, tarafını belli et. Ben ortada kalmayı bir taraf olarak tercih ediyor olabilirim. Çünkü görüyorum ki iki tarafın da elinde çok ciddi bir yanlışlık var. Yanlışlık şurada. Bediüzzaman diyor ki, nurcular demokratlara nokta-i istinattır. Değerli misafirler, bakınız. Çok basit bir formül. Girdi bu, çıktı bu. Nurcular ve demokratlar. Nurcular ve demokratlar. Eşittir nokta-i istinat. Şimdi nurcudur denilenlerle demokrattır denilenler birbirine nokta-i istinat mı oluyorlar yoksa kavga mı ediyorlar? Kavga ediyorlar. O halde girdide hata var. Çıktıda problem varsa nokta-i istinat değil de, yani dayanak noktası değil de, bunu yazdım gazetedeki bir yazımda ama okuyan az olduğu için memlekette, internetten okuyan çok mu ama maşallah. Nurcularla demokratlar birbirine nokta istinattır, başka bir şey değildir ise ve şimdi bir kavga varsa son derece basit bir çözüm var. Ya nurcu dediklerimiz nurcu değil, ya demokrat dediklerimiz demokrat değil. Bitmedi. Ya da ikisi de değil.
Biz istiyoruz ikisi de olsun. Nurcuyum diyenler nurcu olsun. Demokratım diyenler de demokrat olsun. Severiz, memnun oluruz, bağrımıza basarız. Çünkü bizim onların hiçbirisiyle bir şeyimiz yok. Kardeşiz yani. Ama doğruyu söylemekten de geri durmayız. Hiçbir derdimiz de yok. Hiçbir meselemiz de yok. Doğruyu söyleyeni 9 köyden kovuyorlarmış. Yeni köy yaparız. Yapmadık mı? Yapmadık mı yani? Kaç defa kovulduk, kaç defa yeni köy kurduk. Kurmaya devam ederiz. Yeter ki doğru ve hak senin elinde olsun. Yeter ki bir müceddidin davasını takip ediyor ol. Asıl mesele budur. Diyorlar ki Risale-i Nur Külliyatı'nın basılması ile ilgili olarak, yayınlanması ile ilgili olarak ilginç şeyler oldu. Bir furya deyim yerindeyse. Muhterem arkadaşlar, ben bu işin uzmanlarından biriyim. Daha 2 ay kadar önce, 1,5 ay kadar önce Ankara Barosu dergisinde bahsedilen bu kanunun, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu 47. maddesinin anayasaya uygunluğunu inceleyen akademik bir makale neşrettim. Bundan 3 sene önce yine Köprü Dergisi'nin Risale-i Nur'un şerhi sayısında Risale-i Nur Külliyatı'nın telif hakları yönünden, telif hakları mevzuatı yönünden durumunu ele alan ayrıntılı bir makalem vardı. İkisine de internetten, web sayfamdan ulaşabilirsiniz. Konuyla ilgili çok kişi çok şey yazdı, söyledi. Bir hukuki süreç devam ediyor. Bir şeye dikkat etmenizi istirham ediyorum. Kötü niyetli insanlar var, evet. Risale-i Nur'a düşman insanlar var. Hatta maalesef bunların içerisinde dindar tırnak içinde ne demekse insanlar da var. Bir dindar insanın Risale-i Nur külliyatına düşman olması onun dindarlığını hakikaten sorgulamamızı gerektirir. Her şeyini beğenmeyebilir ama düşman olması başka bir problemdir. Yayılmasın bu kitaplar, kaybolsun gitsin, benim önüme engel oluyor filan diyen bir zihniyet maalesef var. Bu zihniyeti bir kenara bırakıyorum. Siyasetçilerin iyi niyetli olduğunu varsayarız. Bu meselede siyasetçilerin iyi niyetli olduğunu varsayıyorum. Ama iyi niyet meseleleri halletmeye yetmiyor. Maalesef bir ya da birkaç bürokrat bir kuyuya bir taş attı. Bu bandrol meselesi ilk öyle başladı. Sonra yaygara çıkınca siyasetçiler dediler ki ya bu çözün bu meseleyi. Birinin aklına bir fikir geldi. Dedi ki ya bu taşları çıkaramıyoruz, ne yapalım? Kuyuyu kapatalım. Bir kayayı yuvarladılar. Bu kanun odur. Bir kayayı kuyunun içine yuvarladılar. Şimdi hep beraber ne olacak diye bakıyoruz. Ama sizin işiniz bu değil. Bizim işimiz bu. Ben hukukçuyum. Bu işin uzmanıyım. Başkaları da var. Onlar bu işleri takip ediyorlar. Siz elinizdeki kitapları eskitmeye bakın.
Ve hiç merak etmeyin, elinizdeki kitapları eskitinceye kadar söz, onların yenisi basılır. Efendim kanun çıkmazsa ne? Merak etmeyin, basar birileri. Suç mu? Suç işler basar. Bugün Risale-i Nur yani suç olmadan basılıyor da sanki 20 sene önce nasıl basılıyordu? Basmak suçlu yine basılıyordu. <laughs> 50 sene önce nasıl yayılıyordu? Birileri suç yapma diyordu, yine yapılıyordu. Bu millet yine yapar. O noktaya gelmeyelim inşallah. O noktaya gelmeyelim. Gelirsek kötü. Afetler gelir. Afetler gelir. Afetten uzak kalmak isteyen aklı başında her siyasetçiye nasihatımızı söyleyelim. Ama kavli leyinle, ama niyetini sorgulamadan çöz bu meseleyi, çıkar bu gayayı diyelim. Çıkar bu gayayı ki bu nur hürriyetine kavuşsun. İman hizmeti devletin inhisarına alınamaz. Bugün geldiğimiz nokta şeklen devlet inhisarıdır. Şeklen. Neticesi itibariyle buraya doğru geliyor. Mahkemede gerçeği görüyor. Bir hakikat var yani ortada. İşte okudunuz önceki gün gazetelerde. Fikri Haklar Mahkemesi benim de makaleme atıf yaparak demiş ki bu kanun anayasaya aykırı. Ben öyle düşünüyorum. Konuyu Anayasa Mahkemesi'ne göndermiş. Anayasa Mahkemesi de muhtemelen öyle görünüyor ki evet bu kanun anayasaya aykırı. Çıkarın bu kayayı diyecek. Mecburen çıkacak o kaya yerinden. Ama son söz. Ha orada yazıyor. Bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Siyasetçiye de, komşumuza da, hatta düşmanımıza da. Teşekkür ediyorum efendim.